Evet arkadaşlar, benzerlik konusuna başlıyoruz. Hemen ilk örneğimizle. Aşağıda önü mavi, arkası pembe renkli ABC dik üçgeni şeklinde kağıt verilmiş. Burada paralellikler veriliyor, diklikler veriliyor. Bu kağıt DE boyunca katlanarak aşağıdaki görünüm elde ediliyor. Burada 3FE eşittir 2FB üssü diyor. Yani FE'nin 2 katı ya 3 katı FB'nin 2 katına eşittir. Yani burada FE 2A olup FB üssü 3A olmak zorunda. Bunları biliyoruz. Dolayısıyla bu katlama, bakın burasıyla şurası birbirlerine eşit olduğu için, çünkü katlandığından dolayı buraya da 5A diyebiliriz. Yine bakın başka bir renkle göstereyim. 3A'nın FA'ya oranı 5A'nın DE'ye oranı şeklinde oranlarsak burasının 2 3B, buranın da 5B olduğunu söyleyebiliriz. 5B olduğuna göre tekrar gene devam ediyorum bakın. 2A 3A ise 3C 2C şeklinde olacak. Dolayısıyla 3 5C ise DB uzunluğunun da 5C olması gerekiyor. Ve burada bakın 5C'ye 5B uzunluğu varsa 7C'ye 7B uzunluğu olması gerekiyor. Burada AF uzunluğu 3B ise FC uzunluğu 4B olmak zorunda ve CF bölü FA oranı 4B bölü 3B oranı şeklinde gördüğümüzde B'ler birbirlerini götürür ve buradaki CF bölü FA oranı 4 bölü 3 olarak karşımıza çıkar.